Evet. Hayatımızda ilk yaşıyoruz. Ne? İlk defa böyle yakından bir kurt görüyoruz. Gerçi gördük ama bu kadar yakından görmemiştik. Hacım buyur.
Çek. Çek.
Çek. Çek çek.
Çek.
Aa, şu an e, üçgene koyduk, ipine yukarıya doğru kaldırıyoruz.
Yavaş yavaş dur. Çek.
Ağır ol, ağır ol, dur.
Yavaş.
Çek çek çek.
E,
Tamam, dengesi güzel. Yavaş.
Çek.
he, şey çekmiyor bek telefon.
Çek. Çek. Çek.
Tamam,
Gel abi gel gel
Çek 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 çek.
şu anda çıkarttık, bir metremiz kaldı.
gel. Gel. Dur. Orada yardım edin Ali'ye şimdi. Orada biraz kalabalık yardım etsin.
Dur yavaş yavaş şöyle yanaştıralım mı?
Yuvarlayın.
Odun,
Biraz gel sonra.
Yanaştıralım yavaş yavaş.
odunu ya şey.
Gel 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 gel.
Tamam abi.
Abi dur. Beraber kaldır.
Bir dakika dur. Dur.
Hayvanı da tutun, hayvanı, hayvanı da tutun.
Yavaş yavaş, kafası şeye gelecek, dur.
Bir şey olmaz. Dur düşecek.
Tekrar tutma öyle.
Enseden tutsana abi.
Çek.
Vay anasını be.
Abi seni unut, herkes oraya bakıyor şimdi.
Pek, pek görüş yok gibi bir şey mi? Gene mi şu üstündekileri? Yok, gene vermez.
Böcek.
Yine kursağını açıp baksak mı kaç tane koyun yemiştir. <laughs>